Evet arkadaşlar, bugün sizler
Aferin kızıma.
Merve, böyle pastaya yakın ol. Üflerken çekelim, tamam mı?
Ah başım deli başım, rüzgarın yeli başım. Hani bir tek o vardı arkadaşın sırdaşın. Şimdi yanaklarımdan süzülüyor gözyaşım. Sen neleri unuttun, bunu da unut başım.
Ah?
Seninki?
Sana hapşırmadım, peçetem var, bana bakıyor Allah'ım ya. Aferin kızıma. Bak tek başına gidiyor. Aa, inanamıyorum. <laughs> Cesaretini yıktın mı? Aferin kızıma. Hah, arada yönlendi. Merve suratını eşkitmiş vaziyette.
Yok ya Merve.
Aferin. Çok güzel. Aferin kızım.
Bilmiyorum, bana sevdiği gibi geliyor.
Çok sevdim de.
Anne, adam parmağını şöyle sokuyor.
Evet.
Abi.
Ben olsaydım bir iki karnından tepik. Tık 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 tık.
Seni de bildi.
Ben giderim böyle. <laughs> Çıkar giderim. Açın kapıları derim. Açın kapıyı.
Yanlışları seçtim.
Doğrum nerede? Kaybettim kendimi. Dengem.